Çok işinize yarayacak ve size çok katkı olacak bir uygulamayla daha karşınızdayım. Duygusal özgürleşme tekniğimiz E F T'yi bir başkasına nasıl uygularız? Yani nasıl vekil tıklama yaparız? Bir uygulama yapalım şimdi sizinle birlikte. Bunun iki faydası olacak. Hem size hem de uygulama yaptığınız kişide etki edecek ve katkısı olacak. Ee, Birbirimizle enerji olarak bağlantı halindeyiz. Hele ki çocuklarımızla, ailemizle bu enerji bağı çok çok daha kuvvetli. E, ve kuantum alanda da zihnimizden geçen bir düşünce ve dilimizden çıkan bir cümle ışık hızında o kişiye iletilir. Yani yaptığımız bu çalışma karşıdaki kişiye iletilecektir. E, içiniz rahat olsun. Şimdi ilk olarak ellerimizi kalbimize koyuyoruz. Birkaç tane derin nefes alıyoruz ve niyet ediyoruz. Enerji ellerim, enerji kalbimde. Birkaç tane nefes. Ben şimdi kızımın yerine E F T uygulaması yapacağım. Siz de kime uygulayacaksanız niyet edin. Enerji ellerim, Ecem'in enerji eli. Enerji kalbim, Ecem'in enerji kalbi. Ecem'in şifasına, ona katkı olması niyetiyle onun yerine E F T uygulaması yapmaya niyet ediyorum. Ecem'in stresi, Ecem'in stresi, Ecem'in sınav stresi, Ecem'in okul stresi, ders stresi, Ecem'in kaygıları, Ecem'in kaygıları, Ecem'in endişeleri, Ecem'in endişeleri, Ecem'in korkuları, Ecem'in korkuları, Ecem'in bütün sıkıntıları, Ecem'in bütün sıkıntıları, Ecem'e ağır gelen her şey, ona yük olan her şey. Şimdi hepinizi serbest bırakıyorum. Şimdi gitmenize izin veriyorum. Ecem'in bütün stresleri yatışın ve gidin. Ecem'in bütün kaygıları, endişeleri yatışın ve gidin. Ecem'e bundan sonra sağlık, zihnine sağlık, bedenine sağlık. Ecem'e bundan sonra huzur, zihnine huzur, ruhuna huzur. Ecem'e bundan sonra sevgi. Önce kendine sevgi, sonra benden ona sevgi.
Ecem'e neşe, daha çok neşe bedenine, ruhuna, çok daha fazla neşe. Ecem'e güven, bedenine güven, dünyada güven, insanlara güven, kendine güven. Ecem'e daha fazla güven duygusu. Çünkü Ecem çok değerli. Bunların hepsini çok hak ediyor. Ecem bunların hepsini çok hak ediyor. Ecem'e çok daha fazla sağlık, huzur, neşe. Ellerimiz kalbimizde. Şifa olsun. Çok duygu yüklü bir çalışma oldu. Böyle planlamamıştım ama hediyeleri neler diyelim. Siz de kim için uyguluyorsanız, onun şikayeti, sıkıntısı neyse tek bir konu içinde yapabilirsiniz. Ben örnek olması açısından pek çok şeyi, açısından pek çok şeyi sıraladım. Hepinize şifa olsun. Sevgiler gönderiyorum. Mucize günler.